Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün karar çark yapıyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Karar çarkımıza başlıyoruz şu an. Bir sürü şey yazdık. Brawl Stars'la ilgili. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Hangisi? Abone iste. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Tamam, abonemizi istedik. Hadi abi bir şey çık, güzel bir şey çık hadi. Bu ne ya, hiçbir şey yapma. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Hadi. Bir daha çeviriyoruz şu an. Hadi ya, bir şeyler geldi. Hayır. Ayarları boz, gelme be. Ha, gelmedi ayarları boz, tamam. Hadi ya, şu iki tane şeyi kapatamadım ya. Kapatabilseydim daha güzel olacaktı da. Şu iki tane şeyi kapatamadım. Kupa düş mü? Hayır ya abi, kupa düş geldi. Tamam arkadaşlar, kupa düşüyoruz hemen. Hemen kupa düşüyoruz. Hemen kupa düşüyoruz, hemen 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 hemen. Hemen. Hemen sizin için kupa düşüyoruz. Kupa düş geldi. En yüksek karakterimizi alalım. Surge. Tek hesaplaşmaya gir, direkt kupa düş. Eksi 9 diyoruz bu arada. Kasmaya o kadar uğraşıyoruz. 2 dakikada yiyoruz kupaları. Hadi abicim, dur bir dakika, kamerayı kapatmayalım. Şöyle gaza git. Bir tane adam öl. Öl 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 öl, öldür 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 öldür. Lan oğlum, normalde kaçmazsınız lan. Normalde kaçmazsınız var ya normal oyunda. Öldürseniz oğlum beni. Lan öldürün. Lan öldürsene beni. Lan öldür. Bak. Küfrettireceksin ama ha. Ya yürü şu gazı öl ya. Dur, kamerayı kapatma. Kamera kapama. Tam tuş. Ha, öldür. Oh. Kaç kupa yedik? Kaç kupa yedik göremiyoruz. Eksi 7 yedik arkadaşlar. 10. olamadım. Ama neyse. Geri dönüyoruz çarkımıza. Evet, çarkımıza geri döndük. Şu an basıyorum. Ne çıktı? Altın alma. Abi elmaslar önemliydi ya.
Evet arkadaşlar, hemen beklemeden altınımızı alıyoruz. Altın almak zorundayız. Nerede altın? Dükkana gir. 84 elmas var. Abi altın harca ne olur gelme. 10.000 tane altınım var, ona kostüm alacağım ya. Gelme ne olur. Evet, 20 elması alıyoruz altınımızı. 20 elmas boş. Çöp gitti. Şimdi pardon. Çarkımıza geri dönüyoruz. Çarka dön, çarka dön, çarka dön. Hadi hadi hadi. Abi bu ne? Neyse tamam, açılır hemen. Heh. Hadi hadi, güzel bir şeyler gel. Hayır, yine altın al olmaz. Hiçbir şey yapma hadi, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Çok güzel. Tamam. Hiçbir şey yapma geldi. Abi altın harca harca, her şey gelebilir, altın harca. Altın önemli bizim için. Ayarları boz. Hayır. Hayır. Abi hayır. Hayır. Heh. Tamam. Bütün arkadaşları sil. Tamam sileriz, sıkıntı yok. Bunda bir şey yok. Şimdi arkadaşlar nerede? Bu biraz uzun alacak. Uzun süre. Bunlar ID'li. Bunları sonradan kaldıracağım. Bir dakika. Bütün arkadaşları silmek gerçekten uzun bir zaman alacak. Ha bunların hepsi arkadaştı bende ya. Ha bunlar şey. Bunlar Supercell ID ile. Dur, Supercell ID'den de sileceğim. Ona da uğraşacağım. Supercell ID'den siliyorum hemen. Birazdan şunları bir sileyim de. Hadi abicim silin silin, hepsi silin. Keşke full hepsini sil diye bir tuş olsa. Ama yok maalesef. Abicim bu ne? Silin hadi. Kaldır. Kaldır hadi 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 hadi. Silin abicim ya. Neyse arkadaşlar, ben bunları silene kadar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abi bu okuldan arkadaşlar. Dur ya abi, nerelere giriyoruz? Dur bir dakika. Bunların hepsi abi ne ara Supercell'den attılar bana ya. Allah Allah. Atom mat oğlum, çok önemliydi o ya. Adam İsrailli ya. Önemli değil aslında da. Adam Arapça konuşuyordu. Adam az kupa kasmadık adamla.
Hadi abicim hadi ya. Abi bu daha zormuş altın harcadın. 2 dakikada harcayıp çıkacaktık ya. Hepsi bir de Supercell'den sileceğim. Hepsini bir de Supercell'den sileceğim ya. Of, abi CR4 elimizde ya. Hadi abicim. Kaç arkadaş kaldı? Oha! Oha! Bu ne ya? Yarısı da şeyden ha. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Kaldırdıklarımı bir daha mı kaldırıyorum acaba yanlışlıkla ya? Hadi abicim hadi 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 kal. Oha abicim ben bunları silemem. Video sürer. Abi hayır ya. Bu kadar arkadaş edinilmiyordu normalde. Evet devam ediyoruz öyle. Bu ne abicim ya? He, hepsi de Supercell'den ya. 136 tane. Abi hepsini buraları keseceğim biraz zaten arkadaşlar. Video uzamasın. Sıkıldınız yani, bu ne ya. Yorumlara yazarsanız iyi olur. Öteki videoda çıkartırız hepsini. Neyse son bir kere daha çarkımızı dönelim. Çark. Ha. Çarkımıza dönüyoruz. Son bir kere daha çeviriyoruz. Elmas harca çıkma. Bu kadar elmasla bitirelim. Altın harca hiç çıkma zaten. Hadi bakayım. Son çevirişimizi de yaptık. Hayır abi kupa düşme ya. Abi zaten zor kasıyoruz. Kupa düşme ya. Neyse düşeceğiz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Son bir kere kupamızı düşeceğiz. Ve kupa kupa abi. Kameradan çek şunu. Lan hadi hadi gel kes gel kes gel kes gel kes. Kes beni. Tamam. Bu sefer 10. oldum. 10. olduğumuza seviniyoruz ya. Normalde çıldırır. Eksi 8 yedik. Evet.
Ve son bir kere sizle beraber Sam'i denemek istiyorum. Sam diye bir karakter geliyormuş. 17. şeyde. Sam diye bir karakter geliyor. Sam'i deneyeceğim. Aslında güzelmiş. Biraz denedim ben. Bir saniye. Şöyle yapalım. Tamam. Kamera nerede lan? Kamera ha, burada üstte. Tamam. Şu an oynayabiliriz. Şimdi bu yakın bir karakter. Ultisini atıyorsunuz. Ultisi tutunuyor. Aynen tutunuyordu. Öteki ultide de çekip atıyor. Kendine çekiyor bu. Bu hiç kaybolmuyor herhalde. Kayboldu lan. Üstüne gidip alabiliyor mu? Lan? Aa. Ben bilmiyordum ha bunu. Bir ulti doldurduktan sonra o zaman gider her zaman alırsın. Böyle düz attığında ne oluyor? Yine mi kalıyor? Abi hep alırsın ki o zaman ultini. Çok iyi bir karakter ha. Ben bunu daha yeni öğreniyorum. Normalde ben dün denediğimde şöyle bir şeydi bak. Alıyordum. Şöyle geri çekiyordum kendime. Gidip almaya uğraşmıyordum yani. Çok güzel bir. Şu an öğrendim, çok iyiymiş. Gidiyorsun geri ultini alıyorsun buradan. Geri kullanıyorsun. Çok güzel. Nerede lan o? Geri ultini alıyorsun. Bence çok iyi bir özellik. Ben onu bilmiyordum. Neyse arkadaşlar. Denedik. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.